Yapılacağı söyleniyordu bu hafta içi. Bu iki soru çerçevesinde.
Şunu indirebilir miyim?
Yani emin olun İmralı'ya ne zaman gidecek biz bilmiyoruz. Biz de izliyoruz. Umarım en yakın zamanda giderler. Bizim de talebimizdir. Diğer sorunuz?
Bir başvuru yaptınız mı efendim ikinci ziyaret için Adalet Bakanlığı bir başvuru yapıldı mı?
Nasıl?
Bir heyetimiz gidiyor zaten. Başvuruları da var. Evet.
Efendim, genel ziyaretlere ilişkin kapsamlı bir açıklama yapılacağını söylemişti Sayın Sırrı Süreyya Önder. Onun tarihi belli oldu mu? Bu hafta içi söyledi.
Heyetimiz zaten birinci görüşmeye ilişkin çok net, somut paylaşımlarını yaptı. İkinci görüşme olursa da yine kamuoyunu sizleri bilgilendirir.
Hayır, siyasi parti...
Sayın Bahçeli ikinci çağrıdan sonra, ikinci gidişten sonra o çağrının yapılmasını bekliyoruz dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Terörün son bulması için.
Silah bırakma çağrısı.
Yani Sayın Bahçeli'nin söylediği şu söz önemli. Sorunlar yok sayılarak çözülmez. Kürt meselesi, Kürt sorunu diye, Türkiye'nin demokratikleşmesi diye Türkiye'nin sorunları var. Bunlar yok sayılarak çözülmez diyorum. Dolayısıyla İmralı'dan nasıl bir çağrının geleceğini biz de bilmiyoruz. O çağrının gelebilmesi için heyetin gitmesi gerekiyor. O kapıların açılması gerekiyor. Bence bunu biraz hükümete, iktidara sormak gerekiyor.
Peki heyet dışında liderler bazında da bir görüşme beklemeli miyiz?
Anlamadım tam.
Liderler arasında da bir görüşme olabilir mi? Sayın Bahçeli ile sizin görüşmeniz ya da diğer liderler arasında.
Biz daha önce de söylemiştik, yani zemin, şart ve koşullar uygun olursa biz herkesle görüşürüz.
Efendim sorun şey oldu ama İmralı heyeti bu ziyaretleri tamamladıktan sonra özellikle Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ'la görüştükten sonra kapsamlı bir açıklama yapacağız demişlerdi. O açıklamanın tarihi belli oldu.
Ben onu diyorum. Heyet demişse demek ki açıklamayı yapacak, tarihi de belirlerler muhtemelen.
Şu an belli değil.
Yok, biz daha konuşmadık tarih falan.
Peki, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler arkadaşlar, sağ olun. Kürt sorunu demokrasi, eşitlik, adalet ve özgürlük sorunudur. Çözümü de özgür siyaset, demokratik uzlaşı ve evrensel hukuktur. Bakın, Kürtler 1930'larda devletin tunç elini gördü. Okuyoruz. Yaşayan büyüklerimiz anlatıyor. 90'larda devletin karanlık yüzünü görmeyen neredeyse kalmadı. Çok girmeyeceğim içine. Bugün de kadife eldiven içinde demir yumruğu bize gösteriyorlar. Onu da gördük, onu da yaşıyoruz. Siyasi darbelerle, kumpaslarla, kayyumlarla, %120 doluluk oranı cezaeviyle, ekonomik adaletsizlikle, eşitsizlikle. Peki bunların hiçbirisi Kürt sorunu çözdü mü? Çözmedi. Aksine Kürt sorunu derinleştirdi.
Bunu bugün kimse Kürt sorunu güvenlik ve istihbarat sorununa reyting almak için 3. sınıf polemiklere indirgeme basitliğinde artık düşmemelidir. Şaşırarak izliyoruz bazı değerlendirmeleri. Hele ki Kürtlerin gömülme hakkı için dahi mücadele etti. Ya gömülmek için de insan mücadele eder mi ya? Allah katına, Allah'ın verdiği yaşam son buluyor. Bunun için de mi, toprak için de mi mücadele edeceğiz ya? Bu zamanda meseleleri bu kadar geri bir noktada ele almak kimseye bir şey kazandırmaz. Açık söylüyoruz. Partimizde ithamda bulunmak, gerçek dışı iddialarla sürecin ciddiyetine halel getirmek en büyük çözüm karşıtlığıdır. Kimse reyting uğruna ucuzluk yapmasın. Ucuz değerlendirmeler, ucuz sözler kurmasın. Hepimiz büyük bir sorumluluk taşıyoruz. Konuşurken 50 defa tartıyoruz, ölçüyoruz, biçiyoruz. Kürt sorunun çözümü sadece Kürtleri değil, toplumun bütün kesimlerini rahatlatır. Emin olun. Kürt sorunun çözümü Türkiye'de otoriterliği geriletir, demokrasiyi büyütür, hukuksuzluklara karşı adaleti büyütür, yoksulluğa karşı refahı getirir. Onun için bu meselenin demokratik çözümünü hep birlikte sahiplenmemiz gerekir. Bizler Kürt sorununu bir bütün olarak Türkiye'nin demokratikleşmesi içerisinde değerlendiriyoruz. Bunu 1000 defa dedik. Hala birileri çıkıp işte bilmem iki dil, iki ne, iki bayrak falan gibi yalan, saçma sapan şeyler söyleyerek 3-5 tane oy almak için yanlış algı oluşturmaya çalışıyor. Şüpheniz olmasın. DEM Parti ne yaptığını çok iyi biliyor. Çünkü DEM Parti sizsiniz. Sokaktan sizin düşüncelerinizi, duygularınızı, yaklaşımlarınızı alarak gelip bunları söylüyoruz. DEM Parti bu ülkenin yurtsever, demokrat, devrimci, sosyalist geleneğinin temsilcisi ve kendisidir, mirasçısıdır. Bizim yolumuz üçüncü yol, pusulamız demokrasidir. Kimse bizi buradan alıkoyamaz. Değerli arkadaşlar, geçen gün Sayın Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş çok önemli bir şey söyledi. Kürtlerin onurunu, Türklerin gururunu koruyacak, gözetecek bir sürecin yürütülmesi gerekiyor dedi. Katılıyoruz. İyi bilinmelidir ki kayyum gurur duyulacak bir şey değil.
Zehirli dil gurur duyulacak bir şey değil. Ama milyonların huzurunda ifade edelim, barış ve çözüm hem onur hem de gurur duyulacak bir şeydir. Herkesi devletçi akla karşı demokratik akıl etrafında birleşmeye, mücadele etmeye ve bu mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz. Bizler bu bilinçle Sayın Öcalan'ın mesajlarının arkasında durduğumuzu bir kez daha burada yenilemek istiyoruz. Barışın inşası için hepimize, herkese çok büyük görev ve sorumluluklar düşüyor. Devir eşit temelde barış elinin uzatılması devridir. Ellerin barışa açılması devridir. El ele verip barışı inşa etme devridir. Bugüne kadar bu konuda Sayın Bahçeli'den muhalefete ve toplumsal kesimlere kadar iyi niyetli her adıma olumlu karşılık verdik. Siz de izlediniz. Toplumda büyük bir bu konuda ortaklaşma gerçekleşti. İlk defa Türkiye'de siyasi partilerin büyük çoğunluğu dönemsel çıkarlarını bir kenara bırakarak demokratik çözüme büyük destek verdi. Bu çok kıymetlidir. Sayın Abdullah Öcalan gönderdiği iki mesajda da barışı inşa etme gücünün olduğunu ifade etti. Artık sıra iktidardadır. İktidar bir an önce demokratikleşme ve Kürt sorunu eksenindeki sorunları giderecek adımlar artık atsın, atmalıdır. Sayın Erdoğan Amed'e gitmişti. Amed'de Diyarbakır'ın huzuru Türkiye'nin huzurudur dedi. Türkiye'nin de Diyarbakır'ın da ortak huzuru demokratik çözüm ve barıştır. Demokratik çözüm ve barış sağlanırsa Diyarbakır'da, Türkiye'de huzurlu olur Sayın Erdoğan. Onun için barış ve çözüm için uğraşalım. DEM Parti olarak şuna yürekten inanıyoruz. Barış ve çözümün kaderi Türkiye'nin kaderidir. Onun için önemsiyoruz. Değerli arkadaşlar, herkese çağrımızdır. Siz de buradasınız, kendi yerlerinize gideceksiniz. Barışı büyütelim. Barış korkulacak bir şey değil. Demokratik çözüm ve barış 7'den 70'e 85 milyona kazandırır. Türkiye kazandırır.